Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal T V Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Birleşik Arap Emirlikleri ortak askeri tatbikatı Doğu Türkistan'da yapılacak. Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri jetleri, Çin'in milyonlarca Uygur'u tutukladığı gözaltı kampları ve hapishaneleriyle bilinen Doğu Türkistan üzerinde ortak askeri tatbikat gerçekleştiriliyor. Falcon Shield iki bin yirmi dört adı verilen tatbikat Haziran sonunda başladı ve her iki ülkenin hava kuvvetlerinin katılımıyla Temmuz sonuna kadar devam etmesi planlanıyor. Çin ordusu tatbikatların karşılıklı anlayış ve güven ve güveni arttırmayı, değişim ve işbirliğini derinleştirmeyi, stratejik işbirliğini geliştirmeyi ve her iki tarafın ortak hedef ve beklentilerine ulaşmayı amaçladığını söyledi. Bununla birlikte belirli uçak tipleri, birlik boyutları ve manevraların tam kapsamıyla ilgili ayrıntılar Çin Savunma Bakanlığı tarafından açıklanmadı. Tatbikatlar, Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında artan askeri bağlar vurgulanırken, Uygur insan hakları durumunun uluslararası incelenmesi sırasında endişeleri arttırıyor. Tatbikat yeri seçimi, Çin'in küresel eleştirilere rağmen politikasını savunma konusundaki iddialı tutumunun altını çiziyor. Çin işgali altında bulunan Doğu Türkistan'da Çin Komünist Parti rejimi başta Uygurlar olmak üzere Müslüman Türk halklarına karşı soykırım politikası uygulamakla suçlanıyor. iki bin on yediden itibaren açmış olduğu toplama kamplarında insanlık onurunu ayaklar altına alan her türlü işkence, zulüm, tecavüz ve asimilasyon uygulamalarıyla yaklaşık üç milyona yakın Müslüman Türk'e soykırım uyguluyor. Toplama kamplarında ve cezaevlerinde kurduğu sistemle başta Uygurlar olmak üzere Doğu Türkistan'ın Müslüman Türk halkını zorunlu çalıştırmaya tabi tutarak Uygurların kanlı emeğini Batı ve İslam ülkelerine ihraç ediyor. Doğu Türkistan'da halihazırda devam eden soykırımda zorunlu doğum kontrolü, zorla kısırlaştırma, aileleri parçalayarak erkekleri toplama kamplarına ve cezaevlerine atarak çaresiz ve savunmasız kalan kadınları da Çinli erkeklerle baş başa bırakma, Müslüman Türk çocuklarını ailelerinden ayırarak asimile etme gibi uygulamalar halen devam ediyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.